E şu an Sayın Cumhurbaşkanımız da doksan dokuz öncesi diyor. Sayın Bakan da sekiz Eylül doksan dokuz diyor. Ve ben bunu söyledim yani. Bence bu anayasa bilenler tarafından tartışılması lazım. doksan dokuzda iptal olmuş. iki bin ikide Anayasa Mahkemesi'nin kesin kararıyla iptal edilmiş. yirmi üç Mayıs iki bin ikide yeniden bakın düzenlenmesinden bahsetmiyorum. Yeni bir kanun olarak gelmiş. İptal var. Bu doksan dokuz doğru tarih mi? Bu doksan dokuz üzerinde kesinlikle tartışılması lazım. Bu doksan dokuz bir kere sekiz Eylül doksan dokuz kesinlikle doğru değil.
Doğru değil diyorsunuz.
Çünkü ya peş peşe depremler yaşamışız.
Evet, geleceğiz, o sorularımız da var zaten.
Mar- Marmara bölgesi, İç Anadolu bölgesinde orada arkadaşlarımız, canlarımız, milletimiz heba olmuş.
Aynen.
Herkes işini gücünü bırakmış. Onun peşine gitmiş. İşini gücünü yapanlara da devlet demiş ki bir dakika ya bu deprem bölgesi. Biz sen işini gücünü yap ama belgelerini hemen verme, acele etme. Biz onları üç beş ay sonra da alırız. Hmm. Bu, bu şekilde bir kolaylık çıkarmış. E şimdi ve insanlar o kolaylıktan hak görerek belgelerini süresinden sonra da vermişler. Ama burada vatandaş mağdur olmuş. E bir günde işte biraz önce söyledim bir trilyon yüz milyar büyük bir kayıba yol açıyor.